Evet arkadaşlar, Philips televizyon fabrika ayarlarına nasıl çevrilir, kanal nasıl ayarlanır onu tarif edeceğim. Şurada ayarlar tuşu var. Evet, seçiyoruz. Ee, aşağı geliyoruz. Genel ayarlar. Sağ tarafa geçiyoruz. Şimdi e, yaptığımız bütün işlemleri burada e, aşağı, yukarı, sağ, sol ve OK tuşuyla yapıyoruz. Evet, şimdi aşağı geliyoruz. Şunu bir netleştirelim. Evet. Bakın burada fabrika ayarları var. OK diyoruz. İptal üzerindedir. Tamama geçiyoruz. OK diyoruz.
Şeyler oldu.
Peki bu noktada şeyi soracağım. Şimdi biliyorsunuz işte
Evet, diyelim e, fabrika ayarlarını çevirdiniz ama e, sıralaması bozuk e, halde geldi. Eski sıralaması beğenmediniz. Bir işlem yapamıyorsunuz. Beğenmediniz. Bu sefer T V'yi yeniden kur. OK diyoruz. Burada evet diyoruz. Birkaç saniye bekleyeceğiz çünkü işlem yapmaz. Şu anda cihaz kendini resetliyor. Evet, işlem yapmıyor. Tamam. Şimdi buradan cihaz ilk baştan başladığı gibi oldu. Evet, Türkçeyi bulacağız. Şey, Türk, evet, ilk önce Türkçe. Sonra ülke seçiyoruz. Türkiye. Evet, Türkiye bulduk. OK dedik. Standart mı duvar mı? Siz fark etmiyor da istediğinizi seçebilirsiniz. Burada mağaza değil. Mağazayı seçerseniz televizyonun e, demo reklamları gelebilir. Onun için evi seçmeniz lazım. Evet. Başlayalım şimdi. Şimdi bakın burada zaten en sol e, uydu kanallarını kur. Onun üstündeyiz. Orada OK diyoruz. Tamam, devam diyoruz. E, bakın e, sıralanan bir paket ya da burada hiçbir kanal sıralanmamış. Eğer bunu seçerseniz kanallar karışık gelir. Biz sıralanan bir paketi talep edeceğiz. OK diyoruz. Ee, burada başlat diyeceğiz.
Evet. Şimdi ilk önce burada hmm, kablonuz hangi çanağa bağlıysa, çanağınıza sinyal varsa burada TürkSat bir C'yi, şey, TürkSat'ı bulacak. Evet. TürkSat iki kırk iki E'yi buldu. Şimdi eğer e, sinyal gelmiyorsa burada döner döner e, bir şey bulmaz. Bulamadığı için kurulumu gerçekleştiremezsiniz. Şu TürkSat'ın ismini buluyorsa, sinyal kaliteleri geliyorsa demek ki çanağınızda sıkıntı yok. Burada kur diyeceğiz. Evet. Şimdi burada e, Türkiye Digiturk TürkSat. Türk, Digiturk'ü kullanıyorsanız bunu seçebilirsiniz. D-Smart'ı kullanıyorsanız burayı seçebilirsiniz. D-Smart'ı seçebilirsiniz. Ya da düz sırasız TürkSat'ı istiyorsanız burayı seçersiniz. Sıralaması yaparsanız. Ama en mantıklısı sıralı bir paket e, istiyorsanız T K G S'yi istiyorsunuz. T K G S'de OK diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Zaten burada e, bu süreç birkaç saniyede gerçekleşecektir. Evet. E, üç yüz, üç yüz doksan, üç yüz doksan dört kanal buldu. Yeni iki yüz bir tane radyo buldu. Tamam, bitti diyeceğiz. Evet, buradan da bittiye geleceğiz. Tabii işlemimiz bittiği için bittiyle çıkacağız. Burada hemen mute'yi yapayım, yoksa sesten dolayı telif hakkı yerim. Evet, şimdi burada listeye bakalım. Evet, kanallarımız sıralı bir şekilde geldi. Evet. Hayırlı olsun. İşinize yaradıysa kanalıma abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum.